Venom, arabayı hazırla bakalım. Bombayı almaya gidiyoruz. Bununla gidemeyiz. Bununla gidemeyiz. Karavan ayarla. Büyük olsun. Çok bomba yükleyeceğiz. Şehri altın üstüne getireceğiz. Bom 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 bom. <laughs> Hadi bakalım hadi. Atla sen de atla hadi. İnşallah malı teslim etmeye gelmişlerdir. Venom. İnşallah inşallah. Var ya, çok önemli, çok gizli bir iş yapacağız. Şehrin en merkezi binasına bombayı koyacağız. Ondan sonra da Örümcek Adam'a, Batman'e, Recep İvedik'e, Superman'e, kim varsa hepsine haber salacağız. Bombayı bulup bakalım imha edebilecekler mi? <laughs> Eğer imha edemezlerse şehir bom altı üstüne gelecek. <laughs> Ulan çok pis bir plan yaptık Venom var ya. Bunu başarabilirsek hakikaten insanlar bizden söz edecek. Bütün haber programlarında biz çıkacağız. Herkes bizi konuşacak. <laughs> Şu malı teslim edecek adamlar inşallah gelmiştir. Anlaştığımız liman burası olması lazım. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi ama kimse gözükmüyor ortalıkta. Gelmemiş mi bu çakallar? Siz de kimsiniz lan? Çekilin gidin buradan. Haydutlar. Uzaklaşın bakayım hadi, uzaklaşın. Bak bak bak. Şunlara bak şunlara. Şunlara bak. Hey siz defolun bakayım buradan hadi. Adam çık. Çık lan uzak. Uzak dursun. Al sana. <laughs> Uzaklaşın lan buradan. Burada biz kötülük yapacağız. Keyif yapmaya gelmedik burada çakallar. <laughs> Görünmüyorlar. Aha şurada bir tekne gözüküyor. Venom gel bakayım. Ana. Evet. Adamlar, adamlar bizim adamlar. Venom bizim adamlar. Geliyor dostum. <laughs> Geliyorlar. Hadi bakalım. Acele edin gençlik, acele edin çabuk.
Ya, <laughs> geldiniz mi? Mallar nerede?
Aa, bir yerde var. Onları sizi oraya götüreceğim. Orada mallar var. Oradan alacaksın. Denizden getirirsek görürler diye getirmedim.
Yani bombalar başka yerde saklı öyle mi?
Evet, öyle.
Hadi o zaman atlayın. Hemen gidelim oraya bombayı almaya. Ben şöyle arabayı çekeyim, biraz bekleyin, biraz bekleyin.
Ah, bekle. Bekle 2 dakika.
Venom! Hayvan herif, bekle biraz.
Biz arkaya geçelim o zaman.
Tamam hadi bakayım. Tarif edersiniz yolu.
Zaten çok yakında. Şimdi sen buradan dümdüz git. Ters yöne girmen lazım ki oraya gidesin.
Tamam tamam. <laughs> Kuralları çiğnemek benim işim. Sen onu bana bırak.
Tamam.
<laughs>
Telefonla GPS'i gönderdim. Oradan git.
Tamam tamam. <laughs> Hadi bakalım. Şu bombaları çok merak ediyorum ya. Çok merak ediyorum. Geldik mi? Burası mı?
Evet burası. Biraz ileri git. Oradan sonra oralarda bekliyor. Şimdi dümdüz ileri git. Açığa çıktıktan sonra zaten orada gözükür.
<laughs> Şunlar mı?
Evet bunlar.
Oo. Bu bırak bir şehri, bir ülkeyi yok eder ya. Bunlar nasıl bomba? Buraya nasıl?
Bunlar özel yapım roket. Ay, uçak roketi.
Lan ne? Nasıl kullanacağımı bana mı öğretiyorsun sen? Hayır, bunlar benim işim. Ben bunları öyle bir yere yerleştireceğim ki bu bombalar ortalığı duman edecek. Bunları ateşlediğim zaman.
Paraları isterim. 1 milyon dolarımı bana ver.
Paralar arabanın içerisinde, görmediniz mi siz ya? <laughs> Bizim paralar mı diyeceksiniz ama bu paralar sizin. Bakın bakayım. <laughs>
Burada bir tane kağıt var.
Lan Venom, eşek herif, diğer paraları da getirsene.
Ha, bak böyle adamım işte. Ah, tamam, temiz iş.
Evet, Joker temiz iş yapar. Yeter ki kötülük olsun. Kötülük bizim kanımızda dolaşıyor. <laughs> Sizi her zaman böyle... Adamım nereye gidiyorsun?
Şu arabayı getireyim de parayı ona yerleştirelim.
Ya kardeşim ne arabası ya? Hayret bir şeysin. Sonra halledersiniz, şu bombalara bir yükleseydik ya.
Bekle, parayı koyayım ondan sonra. Paraları koyacağımıza göre artık bombayı koyabiliriz.
Tamam dostum. Güzel bir alışveriş oldu. Sizlerle tanışmak benim için çok iyiydi. Tekrar size ihtiyacım olduğu zaman ben sizi ararım, tamam mı?
Tamam.
Hadi Venom hadi. Biz bir an önce gidelim. <laughs> Venom lan. Sahte paraları da kaktık bunlara. <laughs> Sahte paraları. <laughs> Hadi hadi kaçalım, hızlı kaçalım. <laughs> Lan Venom. Venom. Beni de kendine benzettin lan. Hadi bakalım hadi. La polis durduruyor. Polis durduruyor. Venom. Venom sakın konuşma. Sakın konuşma. Beyler gelin bakayım buraya. Sizi çok heyecanlı gördüm. Hayırdır, bir sıkıntı mı var? Ha, polis bey. Bizim bir sıkıntımız yok. Annem rahatsız da. Onu hastaneye götüreceğim. Çok hızlı gidiyordum, kusura bakmazsanız. Bize bir yol verseniz de biz hemen gitsek. Öyle değil mi Venom? Ne diyor bu ya? Konuşmasını bilmiyor mu? O konuşmasını bilmez. Memur bey, bize müsaade. Peki gidebilirsiniz. Hadi Venom hadi hadi. Hadi atla bakayım. Ulan Venom. Ulan Venom. Lan Allah'tan arkaya bakmadı. Bu kadar cephaneliği görse var ya bizi ömür boyu hapse tıkarlardı var ya. Biz şimdi Maze Bank'a doğru gidelim. Onun otogarına şu arabayı bırakalım, ondan sonra planımıza devam ederiz. Hadi bakalım. Buradan mı gidiyorduk? Evet. Yaklaştık galiba. <laughs> Çok heyecanlıyım lan Venom. Var ya bu işi başarırsak var ya dediğim gibi. Ülke, bırak ülkeyi, bütün dünya bizimle ilgili haber yapacak, konuşacaklar. Aha buradan giriyoruz parka değil mi? <laughs> Hiç dikkat çekmeden geldik. Aha burada kapalıymış ama. Dur bakalım şimdi gireriz açarız dedik. Kapı açıldı. Arkamızdan geri mi kapandı kapı? Ne yaptı lan? Otomatik mi bu kapı? <laughs> Hadi bakayım Venom hadi. Arabayı terk edelim. Telefonla patlatacağız bunu zaten. Uzaktan kumandalı. <laughs> Şimdi sıra örümcek adama haber vermekte. Venom koş oğlum koş, hadi hadi hadi. Hadi bakalım. Şuradan bir mesaj atalım.
Örümcek adam. Şehrin bir noktasına şehri havaya uçuracak bomba koydum. Onu hallet dedim. Öyle attım mesajı bakayım hadi. Bulun dedim onu. <laughs> Şuradan bir araba durdursak da böyle eve kadar koşacak halimiz yok. Dostum gel bakayım, gel buraya gel. <laughs> İn aşağı, in aşağı. İn aşağı. Nerede kaldın lan Venom? Koşsana, yetiş ona. Hadi bakayım. Oh lan. Örümcek adam kardeşim lan. Bugün ne kadar yorulduk lan. Vallahi haşatımız çıktı ha. Vallahi süper kahramansınız falan ama ben sizden daha iyi kahramanım. Öyle bir yoruldum bir yoruldum vallahi. Bir daha sizin ana mesaj geldi arkadaşlar, dur bakayım. Joker'den mesaj geldi. Çakala bak. Diyor ki şehrin herhangi bir noktasına yüklü bir miktarda bomba bıraktım. Bu bombayı bulunmamızı istiyor. Vay adi herif, vay yaramaz. Ulan ne adam be. Arkadaşlar bu bombayı acilen bulup yok etmemiz lazım. La kardeşim siz onu bana bırakın, ben hemen bulurum. Elimden koymuş gibi bulurum.